Seni en çok motive eden üç şey ne? Şu an bulunduğun noktaya getiren en büyük kırılma anı neydi? İnsanların e-ticarette yaptığı sence en büyük hata ne? İnternette para kazanma lafı. Sence neden bazı insanları hala sahte geliyor? A I kullanmayı bilmeyen girişimciler beş yıl sonrasında ne gibi problemlerle karşılaşacaklar? Dropshipping sence hala kullanabilen kişi için fırsat mı yoksa devri bitti mi? Merhaba, Annemin Çocuğu'nun kanalına hoş geldiniz. C H G P T'ye kameraya sonuna geldiniz. Hazır
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, pelikan kiraladık arkadaşlar. La.
Abi dönelim, buradan duba var.
Bir şey olmaz Özlem.
Abi duba var, dönelim.
Bir şey olmaz ya, Allah Allah.
Abi lütfen. Abi şu an panik oldum, lütfen.
Kızım tamam, panik ol, panik ol. Evet, canlı yayında kardeşim panik atak geçiriyor. <laughs>
Abi gerçekten içim kötü oldu, lütfen.
Kızım ya Allah'ım. Ya sakin ol, güven bana. Allah Allah.
Sana güvenmiyorum.
<laughs> Ben de güvenmiyorum ama. Şşt lan. Ördekler. Panik atak geçirirken ilk önce yapmanız gereken şey bunu beyninizin yarattığını bilmek. Sonra derin nefes alıp abinize güvenmek. Abiniz yoksa panik atak geçirebilirsiniz. Dur sen bunu oynama bak, düşürürsün. Sonra annem bana kızar. Kardeşim ne yazık ki yine İngiltere'ye geldi. Ve İngiltere her seferinde buna daha fazla vize veriyor. Yakında vatandaşlığı verecek galiba böyle giderse.
Lütfen yapma.
Korkma korkma. Şimdi burada çok çılgın bir hareket yap. Drift yapacağız.
Abi lütfen yapma, ne olur.
Drift yapıyorum bak Özlem, dur sakin ol.
Ya abi lütfen yapma.
Korkma, sakin ol şampiyon. Her şey kontrol altında. Everything under control. Pelikan'la gittiğimiz yolculuğumuz adım adım devam ediyor. Öyle bir çılgınlık yaparsan, hadi hadi anlat. İngiltere'yi beğendin mi? Doğruları konuş yoksa.
Yok.
<laughs> İngiltere'de en sevdiğin şey ne?
<laughs> Ya Dubai'ye çarp, nasıl çarpıyor?
Çabuk hadi hızlı sorular. Şu an beynin panik altında, ben sana sorduğum sorulara doğru cevap verirsin.
İngiltere.
En sevdiğin renk, çok çabuk.
Mavi.
En uğurlu sayın.
Yedi.
Ölmeden önce görmek istediğin şey. Şu an.
Ha.
<laughs> Evet bakalım gereksiz sorularda bugün neymiş?
Kanalımdaki videolar arasında seni en çok zorlayan çekim hangisiydi? Şu an. Geçiyoruz. <laughs> İzleyicilerin görmediği kamera arkasında olan en komik olay neydi? Beni göle atmaya çalıştığın an. <laughs> Bunları ben cevap versem daha iyi. <laughs> Hepsini ben yaşadım çünkü. Evet. Eğer kanalın bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Mar- Marmaris'teki otel. YouTube'da bir tane videom var benim. En az izlenen videom herhalde. Ama en komik olan. Nedense bilmiyorum, hiç kimse beğenmemiş ya da izlememiş. yüz kişi falan izlemiş videoyu. Şaka gibi. O videoda Marmaris'te biz tatildeyiz. Hamamdayız, eğleniyoruz. O kadar komik anlar var ki ben gidiyorum orada bütün çalışan Ruslara bulaşıyorum, şey yapıyorum. Ne güzel insanlar etrafı da gösteriyor. Evet, sor sırayla gel.
Eğer kanalın bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Kanalın bir şarkı olsaydı ne mi olurdu?
Evet.
Kiss kiss. <laughs> Çok çok saçma bir soru.
İçimden çaldı şarkı.
Böyle bir soru mu olur?
Kanalında yaptığın en saçma ama işe yarayan şey nedir? Ben bunu da biliyorum.
Aa, burada bak o videoyu burada bir yerde.
Biliyorum. Boş konuştuğu bir video var.
Evet.
Sadece
Burada burada çok güzel bir videom var benim.
merhaba falan diyor. En çok o videosu izlenmiş.
<laughs> Aa, ya yok o şey çok güzel. Bak burada bir video çektim. Gerçekten böyle dört yıl önce bir zor bir zamandan geçiyordum böyle işle ilgili. Baya bir zor zamanlar olmuştu. İşte eBay dükkanımı kapatmıştı, para mara gelmiyordu. Ama benim ürün böyle bir çok saçma bir zamanda tam çözümü buldum. eBay hesabımı açtı. O kadar mutlu oldum ki o gazla insanlara çok güzel bir video çektim. Böyle hani vazgeçmeyeyim, bakın ben denedim, şöyle yaptım, böyle yaptım oluyor diye. Sana bir şey söyleyeyim mi? O videodan yapay zeka değil. Ya bizim takımdan bir arkadaş short videosu yapmış. Yani bir kısmı kesmiş ve videoda diyorum ki işte sen işe gitmezsen senin adına kim çalışacak? Bir milyon izlenmiş. Hatta bir tane kız var, onun hep beraber yan yana çıkıyor. Dudakları böyle botokslu bir kız var. Onun üç milyon izlenmiş, benim bir milyon. Hala ben o videodaki şeyimi çözemedim yani. İnsanlar <laughs> cümlenin sonu beklerken herhalde video trend yapmışlar. <laughs> Çok saçma. Evet, soruyu alalım.
Hayat ve yolculuk üzerine adlı başlığımızdan sorularım geliyor.
Evet.
Şu an dünyada herhangi bir yere ışınlansan nereye giderdin?
Lan daha yeni dün tatilden geldim.
<laughs> Hayatında aldığın, çocukken hayal ettiğin meslek neydi?
Nereye gideyim?
Ressamlık.
Hayır. Astronot.
Yarın sabah yeni bir yetenekle uyanacak olsan ne isterdin? Ben abimin sesinin güzel olmasını isterdim.
Oo.
İsterdim. Sesinin güzel olmasını isterdim.
Yeni bir yetenekle uyanacak olsam kesin ışınlanma ya. Başka ne olacak? Ya da şey olabilir bak. Ee, ne derler?
Işınlanma iyi cevap bu arada ya. O kalsın.
Işınlanma değil de hızlı okumayı çok isterdim. Yani inanılmaz derecede bütün dünya kaynaklarını okuyup bunları böyle beynimde tutabilmeyi çok isterdim.
Seni en çok motive eden üç şey ne?
Yani üç şey yok. Bir tane bir şey var. Ruhum ve vizyonum. Başka bir şey değil.
Telefonunda seni en güçlü güldüren fotoğraf hangisi? Vodka çok sert. Devam ediyorum. <laughs> Bir gün boyunca kendi hayatını belgesel gibi çekseler adı ne olur? Yemin ediyorum.
Akın akın Anadolu. <laughs> Akın akın İngiltere olurdu.
<laughs> Hayır. Hayatının filminde seni aktör olarak kimin oynamasını isterdin? Kim olurdu biliyor musun? Tom Hardy olabilirdi.
Tarkan biliyor.
Tarkan, tamam. Eğer bir günlüğüne görünmez olursan ilk yapacağın şey ne olurdu?
<laughs> Bu bende kalsın. <laughs>
<laughs> Tamam, okey. Derin ve ilham veren sorulardayız.
Hadi bakalım.
Seni şu an bulunduğun noktaya getiren en büyük kırılma anı neydi? Kardeşinin doğum anı.
Ya e, başkasının yanında çalışmaya bıraktım.
Evet. Tamam. Şu an tüm dünyaya tek cümlelik bir mesaj versen ne derdin?
Beraber söyleyelim ben.
<laughs> Evet.
Üç. Dünya barışı. Salak söylesene.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi barış istemediğini böylece kanıtladım.
<laughs>
<laughs> Peki hayatın bir YouTube başlığı olsa clickbait nasıl olurdu?
E, kesinlikle yazdığım kitabın adı olurdu.
beş saatten milyon dolara.
İş hayatında seni en çok zorlayan şey ne?
İş hayatında beni en çok zorlayan şey insanlar.
Aha. Buna katılıyorum. İnsanların e-ticarette yaptığı sence en büyük hata ne? Yani başarılı olmamalarının nedenleri ne sence?
Kendilerine güvenmiyorlar, başkalarını dinliyorlar.
Okay, doğru. İnternette para kazanma lafı sence neden bazı insanları hala sahte geliyor?
E çünkü kazanamadıkları için. İnsan yaşamadığı şeyi gerçek sanmaz ki.
Para mı yoksa aşk mı hayatında, yani hayat kararlarında daha belirleyici?
İkisi de değil. Ya ikisini de dengede tutmak aslında en önemlisi. Yoksa e, aşık olup parası olduktan sonra elbet bir gün bir taraf ayrılacaktır. E, sırf iş yaparsan da sevgisiz hayatın yaşamanın anlamsızlığını anlayacaksın.
Hayatında asla dediğin ama sonra yaptığın bir şey oldu mu?
Evlilik.
Benim bir şey söyleyeyim mi? Asla hani dediğim ne varsa H D full ekran yaşadım. Ya ben direkt yani en korktuğum kelimelerden biri asla.
Tek tek evlilik, başka bir şey değil.
En büyük başarısızlığın sana ne öğretti? Evliliğin sana ne öğretti? Düzeltiyorum.
Ya hiçbir zaman başkasının hayatını kendi hayatına çok entegre ederek yaşama.
Wow, çok güzel cevap bu. Bu benim de öğrenmem gereken bir şey. Şu an sana on tane daha bomba komik soru geliyormuş. Öyle diyor ChatGPT, bomba komik diyor. Türk oldu.
Hadi bakalım.
Müşteriden gelen en garip mesaj neydi? Bu ürün kargoda mı yoksa kaçırıldı mı gibi. <laughs>
Yok canım, çok var. Onların hangi birini hatırlayayım da ee, komik değil de şey, benim benimle çıkmak isteyen bir tane müşterim vardı. Aç kartma falan atıyordu eBay'den. eBay'den yürüyeni ilk defa görmüştüm.
Erkek mi kadın mı?
Kadın canım.
E-ticarette kullanılan sence en gereksiz, e, şey ne? Yöntem. Son dönemde gördün. Yani artık bu tedavülden kalktı, artık buna gerek yok dediğin.
O yüzden bunun için kitap yazılabilir.
Tamam mı? Güzel bir soru demek. <laughs> Yani kabul et.
Yani, hayır, o kadar çok gereksiz şey var ki ama en gereksiz şeylerden bir tanesi hala insanların iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçteki yapmış olduğu sistemleri bugün de aynı şekilde devam ettirebileceklerini düşünerek aynı işi yapmaları.
Yani günceli takip etmiyorlar. Peki.
Otomatik yapabilen bir şey varsa niye onun için on saatini ayırasın ki?
Peki yapmak istediğin ama yapamadığın bir sistem var mı işle ilgili?
Var.
Var mı?
Var.
Çok azıcık bir anlatsana. Ve ama şey değil tabii, içeriğini anlatma.
Hayır, yani iste yapamadığım bir şey değil, sadece zamanı gelmediği için. Çünkü önümde eee, farklı projeler var.
Hı hı.
O projeler bitirmeden ona geçmek istemiyorum. Eee, sağlıklı bir şey olsun diye. Tabii ki yine eee, tamamen İnsanlara böyle kurduğum gün garanti binlerce pound kazandıran bir sistem var benim kendime yaptığım. Garanti. Yani kim ne derse desin, kim ne konuşursa konuşsun, benim yaptığım sistem bende garanti çalışıyor. Bunu insanlara da sunmak istiyorum ve yüzlerce insan yazıyor. Fakat onu ayarlayamam, ayarlamam için benim kendime yapmış olduğum gibi ortalama böyle bir, bir haftamı sırf o işe ona ayırmam lazım. Ki bunun ücreti de çok eee, zaman alan, para alan bir iş. Onu en uygun şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani ucuz olarak ki insanlara bana yarım milyon ver sana her gün bir milyon, bin, bin pound kazandıracak sistemi kurayım demek istemiyorum. Daha uygun fiyata ve daha makul bir şekilde yapmak istiyorum ama şu an önümdeki yazılım bitmeden ona geçmek istemiyorum.
Hı. Bir de şöyle bir şey var. Çoğu insan aslında yetenekli, çok güzel iş de yapıyor ama belli bir süre sonra böyle sizin gibi internette çalışan böyle insanlardan hep şey duyuyorum. Ya yetişemiyorum, çok saçma oluyor falan filan ama hep başarılı olarak gördüğüm insanlar onu iyi programlayabilen insanlar. Ya mesela sen eee, ya- yok hayır.
Hayır, alakası yok onunla.
Ha mesela diyorsun ya bu iş için sırası var. Şu an elimdeki işi bitirmem lazım. Sonra onu planlayacağım. Sen şimdi bunu böyle diyorsun ya, yeni başlayan insanlar hemen hepsini aynı anda yapmaya çalışıyor. Hepsinden az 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 ama tam da ilerleyemiyor. Sen mesela planlamayla ilgili ne önerirsin?
İlk önce planlama diye bir şey yok. Planlama kadar saçma bir şey de yok bana göre. Şimdi normal.
E nasıl organize oluyorsun kendi işinle ilgili?
Hayır. Şimdi bir, yüz tane işi yüz tane işle birer birim kazanmak mı? Bir işten yüz birim kazanmak mı? Diğer işleri yapmasan da olur. Her şeyi sen yapmak zorunda değilsin. Dünyayı sen yaratmadın. Yani bir şeyi herkesten daha iyi yapman e, aslında sana en çok parayı kazandıracak şey.
Bir gün boyunca yapay zeka senin adına karar veriyor. Sence eee, başına neler gelebilirdi? Bak çok ilginç bir soru çünkü bunu
Tüm dünyanın gazetelerinde, televizyonlarında manşet olarak ilk ben çıkardım.
<laughs>
Ne, e, kim bu çılgın Türk? <laughs> Direkt, direkt bu çıkardı.
Nusret'ten sonra <laughs> dünyanın en ta- ama Nusret'i geçemezdin.
Yani geçerdim.
Yok Nusret.
Herkesi geçerdim. Çünkü yapay zeka benim kafamdakileri sisteme dökse ki yapıyorum zaten. Şu an olacak şey çok farklı bir şey olacaktı.
Sıfırdan başlanacak olsa bugün hangi iş modelini seçerdin ki daha demin sordum. Evet, devam et.
Yapay zeka.
Tamam. E-ticarette altın kural dediğin tek şey ne? Ben de bunu sordum. Devam et.
Altın kural diye bir şey yok. Kuralları sen koyduğun zaman altın oluyor.
Bu güzeldi.
Dropshipping sence hala kullanılabi- kullanabilen kişi için fırsat mı yoksa devri bitti mi?
Bu soruyu soran için geçmiş olsun sadece. Böyle bir soru düşüncesine sahip olan bir insan için hayatta herhalde büyük ihtimal hiçbir şey başaramayacak.
Sermayesiz e-ticaret gerçekten mümkün mü? Bu güzel bir soru.
Hayır. Hayır.
Ama cevabı çok kısaymış.
Hayır. Yani şöyle, sermayesiz yine çok düşük düşük paralarla başlayabilirsin.
Ya bu soruya evet desene ne olur. Lütfen.
yüz doları geçmeyecek ve bundan milyon kazanabilirsin.
Ha.
Ama en azından yani bir on doların olması gerekiyor bir şey yapabilmen için.
Ama ya bu
Yani kendin yapsan e, şöyle affiliate marketingden para kazanırsın vesaire, gidersin sosyal medyada paylaşırsın ama hani ücretsiz e, edit programlarını kullanırsın. Bunlar olur tabii ki, mümkün. Oradan yüz dolarını yaparsın, oradan onu bine çıkartırsın. Ben öyle yaptım ama demeye çalıştım hani cebinde bir yüz dolar olsa profesyonel bir program kullanırsın. Senin orada on, on saatte yaptığın şeyi paralı programda on dakikada yaparsın. Zamandan kazanırsın, daha hızlı olur. İkisi- Yani hem evet hem hayır aslında.
yapay zeka sence hangi meslekleri tamamen yok edecek? üç dört tane sırala bari.
Ya tamam, başta ilk önce hizmet sektörünü bitirecek. Sonra e, el, yani aslında teknik olarak neredeyse elle yapılacak bütün her şeyi götürecek.
A I kullanmayı bilmeyen girişimciler beş yıl sonrasında ne gibi problemlerle karşılaşacaklar? beş yılı göreceklerini <laughs> zannediyorum. Bittiniz oğlum siz. Sileceğim sizi bu.
Hayır, direkt işsiz kalacaklar.
İnsanlar zekayı sadece beyinsel olarak algılıyorlar ya. Orada duygusal zeka dediğimiz bir şey daha var.
Yapay zekaya bu özellikler eklendi çoğuna.
Ve
Duygusal zeka içerisinde gülme, ağlama ve diğer emojileri artık çok rahat bir şekilde verebiliyor. Fakat tabii ki kritik kararları alırken her zaman eee, insanın kontrolünde olması tabii ki zaten, zaten yapay zekanın yaratılış amacı insanların hayatını kontrol etmesi değil, insanların hayatını kolaylaştırma amaçlı.
ama bence o hale gelecek.
Sıradaki soru.
Kaybetmekten en çok korktuğun şey ne?
Kendim.
Hiç kimseye söylemediğin en büyük iş hayalin ne ki bunu niye sana söyleyelim?
Ya iş, iş hayalim yani herkese söyledim işte, uçan arabalar.
Soruyorum. Bomba kapanış sorularıyla <laughs> karşınızdayız. Şok şok şok. Hayatında verdiğin tek bir kararın elinden alınsa seni en çok benliğinden koparacak şey koparacak şey ne?
Özgürlük.
İnsanlar seni tek bir cümleyle hatırlayacak olsa o cümle ne olsun istersin?
Akın akın.
Bir şeyden asla vazgeçmem dediğin şey ne olurdu? Sevdiklerim bence.
Alem.
Evet. En zor günde seni ayağa kaldıran tek şey ne?
Alem.
İzleyiciye gözyaşı sağlayabilecek ya da gülümsemesini sağlayacak sorularla <laughs> devam edebilir. E-ticarette sattığın ürünü hiç yanlışlıkla kendine sipariş verdin mi?
Kendimden çok şey alırım ben.
Alkollüyken e-ticareti satın almadığına şükrediyorsunuz. <laughs> İş toplantısında başına gelen en saçma an hangisiydi? İş toplantısına katılmış olma. <laughs>
<laughs>
Eee, patron olunca kendine verdiğin en absürt izin neydi? Eğer para kazanmak, yani hani patron olunca ve para kazanınca kendine verdiğin en absürt izin neydi?
He. Evet arkadaşlar, bundan sonra olacak şeyleri görmek istemezsiniz.
Burada
O yüzden yayını burada artık sonlandırıyoruz.
<laughs> Aa, sera var.
Umarım eğlenmişsinizdir. Kısa bir İngiltere turu size etrafı göstermek istedim. Şu an Finsbury Park'tan çıkıyoruz.
Kısa mı?
Bugün burada konser var arka tarafta. Buradan hepinize sevgiler, saygılar. Öpüyorum. İngiltere'de olan varsa yanımıza gelsin, eğlenelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs>